Arkadaşlar hepinize selamlar. Ee, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Arkadaşlar bugün e, dün de bahsettiğim gibi, e, yani en son videoda bahsettiğim gibi ayırma yöntemiyle muhabbet kuşlarını kızıştırmayı size anlatmak istiyorum. Ee, arkadaşlar şimdi bu çok detaylı bir anlatım olacak. Gerçekten bazı doğru bilinen e, hatalar var. Onları da giderme adına arkadaşlar böyle bir video çekme ihtiyacı hissettim. Şimdi öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz buraya aldığımız kuşumuz, E, dişi kuşumuz, e, bu yeşil takımımızın dişisi. Şurada da erkeği var gördüğünüz gibi. Hatta şöyle biraz daha çekelim. Ön tarafa gelsin kafes. Evet arkadaşlar, öncelikle ayırma yöntemiyle kızıştırma neden yapılır arkadaşlar? Yani e, amacımız tabii ki de kızıştırmak ama neden kuşlarımızı ayırırız? İsterseniz bunlar üzerinde e, bir konuşalım. Şimdi öncelikle ayırma yönteminin amacı arkadaşlar iki tane kuşumuzu e, birbirine özletmektir. Yani birbirini özleyen kuşlar daha sonra birleştirildiği zaman daha rahat çiftleşirler. Şimdi usul şudur arkadaşlar, e, ayırma yönteminde. Gördüğünüz gibi üretim yapacağınız kafesin içerisinde erkek kuş kalır. Ayrı bir kafese de dişi kuşu alırsınız. Dolayısıyla burada amaç şudur. Hem erkek kuş üretim yapılacak e, kafese tamamıyla tek başına hakim olur ve baskın hale gelir. Buradaki ayırdığınız, başka bir kafese ayırdığınız dişi kuşunuz da arkadaşlar kafesini ve yuvalığını özler ve eşini özler. Ayırma yönteminde bir, birinci husus birbirine alışmış, anlaşan, eş tutmuş fakat bir türlü çiftleşmeyen kuşlarımız için yapılır. Kavga eden, e, ondan sonra birbirlerine zarar veren, anlaşamayan, kesinlikle e, aralarında, mesela aralarında en ufak derecede bir yakınlık olmayan kuşlarımıza ayırma yöntemi yapılmaz. Ayırma yönteminin amacı kuşlarımızı birbirine özletmektir. Dolayısıyla eş tutmuş, birbirine kusan, kaşıyan, bakın gördüğünüz gibi birbirlerini arıyorlar şu an. Birbirlerini kaşıyan, yem kusan, hatta yuvaya girip çıkan e, kuşlarımızda ayırma yöntemi yapılır. Dolayısıyla dişi kuşumuz hem yuvalığını hem kafesini özlemiş olacak hem de eşini. Burada da erkek kuş tamamıyla üç hafta boyunca hem kafesine hem yuvalığına daha hakim olmuş olacak. Birleştirdiği zaman da arkadaşlar çok büyük bir aksilik olmazsa çiftleşme gerçekleşecek. Ayırma yöntemindeki amacımız çiftleşmeyen kuşların çiftleşmesini sağlamaktır. Ee, ve düşüncemiz de arkadaşlar kuşlarımızı birbirine özletmektir. Peki nasıl olacak? Yani böyle kafesler yan yana mı duracak? Kafesler yan yana durabilir fakat kuşlarımızın birbirini görmemesi gerekir. Usul budur arkadaşlar. Kuşlar birbirini görmezse daha e, iyi bir e, özle, yani özlem duyarlar.
Daha e, hızlı kızışırlar ve birleştirdiğimiz zaman da sonucu daha iyi alırız. Seslerini duysunlar fakat mümkünse arkadaşlar e, kuşlarımız birbirlerini görmesinler. Görmeyeceği yerlere koyun. Mesela ben nereye koyabilirim? Diyelim ki böyle bir ayırma yöntemi yaptım. Bu kafesimi alıp şu kafesimin üstüne, yani şuraya koysam zaten bu kuşlar arkadaşlar birbirlerini göremezler. Ama birbirlerini deli gibi de özlerler. Seslerini duyarlar arkadaşlar. Eş, eğer ki bu kuşlar eşse, eş tutmuşsa birbirlerinin sesinden bile tanırlar. Bakın ne kadar kuvvetli ötüyorlar. Yani şu gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Ayırma yönteminin amacı da budur zaten. Erkek kuş resmen bakın dişisini arıyor e, ve orada olduğunu bildiği için tellere, e, tellere e, uçuyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Bu şekilde olur. Yoksa mesela arkadaşlar e, yeni kuş getirdiniz diyelim ki e, iki tane yabancı kuş eşe attınız, çiftleşmiyor. Ertesi gün diyorsunuz ki ben bunu ayırayım. E zaten ayrı onlar yani. Onlar zaten hiçbir zaman birleşmediler ki. Anlaşmadılar, e, birbirlerini kaşı, e, kaşımadılar, yem kusmadılar, yuvaya girip çıkmadılar. En ufak derece aralarında bir bağ yok. Aralarında bağ olan, mesela diyelim ki daha önceden defalarca kez yavru aldınız ama artık kuşlarınız çiftleşmiyor. Bu kuşlara ayırma yöntemi yapabilirsiniz. E, eşe attınız, beş, üç ay geçti, dört ay geçti, çok iyi anlaşıyorlar ama yuvaya da girip çıkıyorlar. Her şeyleri çok güzel ama çiftleşmiyorlar. Burada ayırma yöntemi yapabilirsiniz. Kuşlarınız ayrı kaldığı zaman arkadaşlar birbirlerini özlerler ve daha sonra arkadaşlar e, çiftleşirler. Peki ayırdığımız kuşlarımıza bakımımızı nasıl yapmamız gerekir? Şimdi bu kuşa da aynı bakım yapacağız arkadaşlar. Ayırdığımız kuşa, kuşa da aynı bakım yapıyoruz. Yani burada kızıştırıcı veriyoruz, mama yapıyoruz, vitamin veriyoruz. Aynısını buna da veriyoruz arkadaşlar. Ve dolayısıyla ayrı ayrı kafeslerde kızıştırıp e, üretim yapacağımız kafeste arkadaşlar birleştirmiş oluyoruz. Bakın ayrı kaldıkları için bu kadar kuvvetli ötüyorlar. Şu an siz de yoğun sesi duyuyorsunuz. Evet, bakın. Yani dişi kuş kafesini de özleyecek, yuvalığını da özleyecek arkadaşlar bu şekilde. Her zaman dişiyi başka kafese alıyoruz. Üretim yapacağımız kafeste erkek kuşumuz kalmış olacak yani. Dediğimiz gibi bakımlarını da arkadaşlar buna da kızıştırıcı veriyorsunuz. Buna da, buradaki dişimize de kızıştırıcı veriyorsunuz. Her ikisini de farklı kafeslerde kızıştırıp ve özletip bu kafeste, yani üretim yapacağımız kafeste birleştiriyoruz. Bunun da süresi ne kadar? on beş gün ila üç hafta arası. Yani iki, iki ila üç hafta arasında arkadaşlar e, ayrı bıraktığınız zaman daha sonra tekrardan e, üretim yapacağınız kafeste birleştir, birleştiriyorsunuz. Yani dişiyi alıp bu kafese tekrardan atıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok büyük bir aksilik olmazsa, eğer ki kuşlar gerçekten eşlerse ayırdıktan sonra arkadaşlar birleştirme yönteminde birleştirdikten sonra kuşlarınız muhtemelen yüksek bir ihtimal çiftleşeceklerdir. Bu da ayırma yöntemiyle kızıştırma yöntemidir.
E, bu konuda tabii çok sorulan sorular oldu. Ben de bir video çekmek ihtiyacı hissettim. İşte abi kuş, e, kuşları eşe attım, çiftleşmiyorlar, ayırayım mı? E, yani burada ayırmana gerek yok. Ayırırsan zaten hani canlarına minnet olur yani kuşların. Zaten onlar anlaşamıyorlardı. Ayrı kalmaları her ikisi için de daha iyi olacak. Ayrı kal-, e, bırakılan kuşlar anlaşan kuşları bırakılır arkadaşlar. Anlaşan, yem kusan, birbirlerini kaşıyan, yuvaya girip çıkan her türlü şey var fakat bir tek eksik var, çiftleşmiyorlar. O yüzden kuşlarımızı ayırabiliriz. Şimdi ben bu kuşlar yavru vermiş kuşlar beraber defalarca kez yavru alınmış kuşlar. Fakat biliyorsunuz ki ben balkonda bu kuşlardan yavru alamadım. Şimdi yuvaya çok sık girip çıkıyorlar. E, fakat erkek daha çok meyilli yavru büyütmeye. Dişi de arkadaşlar bir e, kuyruk kaldırıp hani çiftleşme problemi var sadece. Yuvaya o da çok girip çıkıyor. Hatta yuvasını da kazıdı bayağı. Yuva kazdı. E, bayağı da hani kızıştılar bu konuda. Fakat e, dediğimiz gibi ben de bir iki hafta içerisinde, yani bir haftaya kadar, bir hafta on güne kadar ben de bu kuşlardan halen daha sonuç alamazsam bu şekilde arkadaşlar ayıracağım. Gördüğünüz gibi bakın. Yani şu kafese bunu koyarım. E, araya bir örtü örterim veya da bir şey koyarım, bir engel koyarım veya bunu yukarı koyarım mesela. Bu e, kafeslerin üstüne koyarım. Bunu da burada arkadaşlar ne yapmış olurum? iki hafta, üç hafta böyle ayırmış olurum. Birleştiğim zaman da yüksek ihtimal sonucumu alırım. Bu da en son çaredir. Ben şimdi tabii bundan sonraki videoda e, çok güzel bir kızıştırıcı mama tarifi vereceğim. E, iddia ediyorum yani gerçekten hani şu an e, verilmiş en mükemmel tarif olacak yani. E, çok sağlam bir mama tarifi vereceğim. üç dört üç beş günde arkadaşlar bu şekilde bekleyeceğim o mamayı vererek. Düzenli aynı mamayı yapacağım. Yani çok farklı bir mama tarifi alacaksınız benden. Ee, onu vereceğim. Eğer ki yine sonuç alamazsam arkadaşlar böyle üç beş güne kadar, bir haftaya kadar bu şekilde ayıracağım. Gördüğünüz gibi bakın nasıl hareketlendiler. Yani bu e, bir sonuçtur. Yani eğer ki ben bunu devam ettirirsem iki hafta boyunca, üç hafta boyunca devam ettirirsem yüksek ihtimal bu kuşlardan sonuç alırım demektir arkadaşlar. E, yetişkin kuşlar ayrılır. Yani yavru kuşu eşe atıp daha sonra ayıraraktan kızıştırma yapılmaz. Damızlık kuşlar ayırma yöntemi, ayırma yöntemi uygulanır. Dediğim gibi arkadaşlar. Durum vaziyet bu. Yani sormak istediğiniz, bu konuyla alakalı sormak istediğiniz şeyler varsa e, her şeyi sorabilirsiniz yorumlar kısmında. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde cevaplamaya çalışırım. E, bir de arkadaşlar unut, unuttuğumuz bir konu, yani burada ayırdıktan sonra kuşumuza kalamardır, mineral blok, kuş kumu, gaga taşı vesaire veya kalsiyum takviyesi yoğun bir şekilde yapabilirsiniz. E, yani özellikle ekstradan dişi kuşa yapmanız gerekir. E, hazır ayırmışken de arkadaşlar hani böyle bir kalsiyum yüklemesiyle beraber ne olmuş olur? Kuşumuz daha böyle yumurtlamaya, e, eş tutmaya meyilli hale gelir. Kalsiyum yüklemesi yaptığın zaman kuşumuza kuş yumurtlama ihtiyacı hissedecektir. Yumurtlama ihtiyacı hisseden kuş çiftleşir arkadaşlar. Daha sonra da yuvaya girer, yumurtlar zaten. Bunlar da ince detaylardır. Ee, Kuşlarımızı ayırma yöntemiyle kızıştırma konusunda anlatmak istediklerim bu kadar. Bana e, bu konuyla alakalı herhangi bir sorusu olan arkadaşım varsa bana istediği soruyu sorabilir yorumlar kısmında. E, kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar abone olup kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz. İzlenmelerimiz çok iyi gidiyor. Özellikle yedi sekiz tane videom var. Onlar e, bayağı bir artık hani tavsiye edilenlere de düşmeye başladılar yavaş yavaş. Çok izlenme almaya başladı. E, izlenme e, saatimiz de e, çok bayağı arttı. Yakında bizim kanalımız da artık reklam almaya başlayacak. E, yani yolu yarıladık diyebilirim ama bu diğer yarı kısım daha hızlı geçecek arkadaşlar eminim. Çünkü kanalımız her geçen gün daha büyüyor. E, şimdiden herkese teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.